26 Aralık. Bugün diğer günlere göre daha fazla çalıştım. 6 saat çalıştım. Artı 1 saat deneme çözdüm. Yani toplam 7 saat. Ama bu videoyu attıktan sonra birazcık daha fizik çalışacağım. Belki ondan sonra biyoloji ya da kimya bakarım. Şimdi bugün neler yaptım? Bu apotomi trigonometriden bir test çözdüm. Açabilirsem. Şu. Bu kitabın tamamı bitti. Şu 9 testi kaldı. Maraton testleri kaldı sadece. TYT matematik denemesi çözdüm. 26.75 geldi. Neyse en azından dünden daha yüksek diyerekten hadi böyle sallıyoruz ama bakın o kadar çok şey yaptım ki yani böyle o kadar çok nasıl desem ya duygularımı tarif edemiyorum. Bakın şöyle, şöyle anlatayım şimdi. En son açıyorum, tamam mı? Bakın geometri ne kadar güzel. Geometriden bir boşum mu ne vardı? İşte geometri çok güzel falan, şu olasılık sorusu. Ondan sonra problemlere geliyoruz. Harika falan filan. Ondan sonra işte yine problemler. Bakın Allah aşkına yanlışlama bakın. Grafik sorusu. Grafik sorusu. Ya bir denemede grafik sorusunda yanlış yapma yani. Sonra neyse ilk sorulara geliyoruz. Bak ilk 13 sorudan yanlış yaptım, boş bıraktığım sorulara bakar mısınız? Bir tanesi işte yok eksili, yok işte kesirli sayı. Bir tanesi tek çift falan. İşte bir tanesi abi tam kare sorusu ya. Tam kare sorusu. Venn şeması yani. Bunları boş bırakıyorum. Geometri yapıyorum, problem yapıyorum. Bunlar boş. O kadar şey ki yani hele şu soru böyle şekilli şukullu bir şey varsa bunu banko doğru yapman lazım yani. Neyse işte. Öyle çok garip bir denemeydi yani. Gittim en yanlış yapılacak şeyleri yanlış yaptım. Boş bıraktım. 26.75 geldi. Her gün çözeceğim özde 1'e kadar. Artık ne kadar yükselirse. İntegralden 12 sayfa yaptım sanırım. Bu arada integral ben bitirdim. Acil fasikülünden. Yani testleri kaldı. Şimdi böyle bir apotomiden tekrar olarak geçiyorum. Yani bunlar örnek sorular. Bunlar çok hızlı bitiyor. Yani 12 sayfa olduğuna bakmayın. Buradan geçtik geçtik. Bunları yaptık. Bunları yaptık. Bunları yaptık. Ne zaman bitecek? Heh, bitti. Buradan bunu yaptık. Buradan 17 soru problem çözdük. Yine bir test işçi, bir test hıst. Hıst. Neyse. Bundan bir şey yapmadım. Bundan hayvanları öğrendim. Doktor biyolojiden dinledim. Biliyorsunuz benim TYT fende baya baya eksikliklerim var. Türkçe'de falan da var. O yüzden mesela bugün 6 saat çalıştım. 3,5 saat falan TYT'ye gitti. Artık bitsin istiyorum. Artık bir eksiğim kalsın istemiyorum TYT'de. Bakın hepsini ne kadar not aldım. Şunu gösterebilirsem. Benim biyoloji kitaplarım hep böyle her yerde notlar var. Bunların hepsi videodan. Bilmediklerimi yazdım. Ondan sonra buradan da kimyasal türler arası etkileşimleri tekrar ettim. Bir de karışımlarda bir yere kadar geldim. Özellikle TYT kimya herhalde en eksik olduğum şey. Hani denemelerde 2 net falan yapıyorum TYT kimyadan. O da bildiğim yerden gelirse şanslıysam yani. Onun dışında gerçekten boş kalıyor. Öyle yani. Bugünlük de bu kadar. Yani çok iyi değildi ama diğer günlere göre iyiydi. Kötü değildi. O yüzden güzel.